Onlar şu an herhalde cezası nedeniyle tribündeki yerini alamayan tribün liderleri Alen Markaryan için bir dev pankart açtılar.
Biraz he.
Şimdi ona <laughs> tezahüratta bulunuyorlar.
Ama şimdi Alen Markaryan'ın hiçbir şey yaptığı yok. Yani bir Beşiktaş'ı bölmek için, işte bunun için diyorum bu zamanda Beşiktaşların hepsi birbiriyle birleşmesi lazım. Yani hepimiz birbirimize sahip çıkmamız lazım. Beşiktaş takımında yani Beşiktaş'ın iyi görüldüğü anda tribünlerde şova dönüştüğü zaman o tribünleri bölmek istiyorlar. Beşiktaş'ı bölmek istiyorlar. Her şeyden önemlisi takım içerisindeki insanları bölmek istiyorlar. Yani biz bu zamanda şu güzel, şu muhteşem dekoru, şu muhteşem seyirciyi görmek lazım, akıllanmak lazım. Beşiktaş birdir, ikincisi yoktur. Beşiktaş ne zaman zoru başardığı zaman hep görmüşüzdür. Beşiktaş elendi dedi, bir Marsilya, Liverpool gibi dünya devini yenmiştir. Bir Beşiktaş takımı dediğin zaman zorları yenmiştir. Beşiktaş takımı bir maç kazanıp bir maç kötü olduğu için bu zamana kadar büyümemiştir. Beşiktaş'ın tarihine bakıyorsun, 104 yıllık tarihinde Beşiktaş camiası yenilgiler de mağlubiyetler de taşımıştır. Ama Beşiktaşlık ruhu bugün 20 milyon taraftar kazandırmıştır. Onun için diyorum kim olursa olsun, bu bizim amigomuz da olsa, taraftarımız da olsa, futbolcumuz da olsa hepsi birbirinin hakkını koruması lazım. Ve onların da bir zaman içerisinde hemen bizim tribünlere dönmesini canı gönülden istiyorum.
Evet. Hocam eklemek istedikleriniz var mı?
Benim eklemek istediğim Beşiktaş'ın tempolu, iyi bir oyun oynayarak bu fizik kaliteye dayalı ve kontratağa dayalı Rizespor karşısında dikkatli savunma hatalarını az yapan, oyunu 90 dakika iyi oynayan, koşan bir takım olarak kazanmaları gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Çünkü çok şanslı bir haftadalar. Lider berabere kaldı, Sivas yenildi. Bu puan farkını kapatmanın ve şampiyonlukta iddialı olmanın çok önemli bir çizgisini yakaladılar. Tabii şu son kazandıkları Marsilya galibiyetinden sonra da bu gelen seyirciyi ve kamuoyunu inandırıcı bir mutluluk ortaya koymaları lazım. Kendilerine başarılar diliyorum. Maç sonunda göreceğiz.
Ben de bir şey eklemek istiyorum. Hocam çok güzel bir şeye temas etti. Bugün Sivas 3 puan kaybetti. Galatasaray 2 puan, 5 puan. Bugün ben kazanırsam eder 8 puan. Önümüzdeki hafta ben kendim Bursa'da maçı kazanırsam, Fenerbahçe'de Galatasaray'ı yenerse ben liderdeki aradaki puan farkını da kapatmış olacağım. Bunun mazereti olmaz. Bir defa Beşiktaş takımı 4 maçta 12 puan alması lazım.
Evet. Değerli konuklarıma teşekkür ediyorum. Karşılaşma öncesi yorumlar böyle. Karşılaşma sonrasında yine Sayın Hayri Ülgen ve Sayın Adnan